Evet İsmail, ne yapıyoruz?
Ee, punch takımını değiştiriyoruz abi şu anda cihazlarımız için.
Tamam. Tamam. Kalıp değişimi yapıyoruz. Çok güzel.
Evet.
Anlatır mısın ne yaptığını şu anda?
Şu anda kalıbın e, alt kalıbı sök değiştireceğim abi ilk önce.
Hı hı.
Alt kalıbımızı söktük buradan. Takacağımız kalıbın kalınlığına göre, cinsine göre burada ayarlıyoruz. Ona göre buraya kalıbı şu şekilde oturtturuyoruz şeyine.
Hı hı.
Girmeyince kötü oluyor.
Evet, yerleştirdin altına.
Evet abi. Sonra altını şeyini sıkıyoruz cıvıntısını. Değiştirdiğimizin kalıbın üst kalıbını söküyoruz. Onun yerine takacağımız yeni üst kalıbını şeyini ayarlayarak geçirip hallediyoruz abi.
Şu anda tamam mı?
Tamamdır abi.
Peki, teşekkür ederiz.